İsmim Varol İnci. Denizli bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimi Denizli'de, Denizli'de tamamladım. Daha sonra üniversiteyi bitirdim. Dışarıdan Anadolu Üniversitesi'ni. bin dokuz yüz doksan beş yılında iş hayatıma başladım. Rahmetli babamla bir iplik ticaretine başladık. Zaten bizim Babadağlı olmamızın gereği ve mesleğimiz genelde tekstille ilgili olduğu için rahmetli babamla bir doksan beş yılında iplik ticaretine başladım. otuz yıldır da Denizli'de iplik ticaretine devam ediyorum. Bilfiil. yirmi altı yıl Tomaşoğlu İşhan'da iş yerim. Şimdi beş yıldır da Merkez Efendi Caddesi'nde. Denizli, Buldan, Babadağ, Kızılcabölük, Denizli ve civarına iplik satıyoruz. Ham madde temin ediyoruz kendi e, çapımızda, kendi bünyemizde. Bu esnada da e, tabii bu otuz yılın e, bir gereksinimi olarak güzel bir çevre edindik. Dostlar edindik. İş yaptığımız, ticaret yaptığımız insanlarla ayrı bir dostluklarımız oldu. Sevgi, saygıya dayanan dostluklar. Ticaret bahane, dostluk şahane hesabı. Ve bu dostluğun, bu ticaretin, bu yaptığımızın çevrenin bir karnesi olarak da iki bin yirmi iki yılında Denizli Dokumacılar Odası'na başkan adayı oldum. Ve iki bin yirmi iki yılındaki Şubat ayındaki seçimlerde de mevcut bir başkanımıza, on iki yıllık mevcut bir başkanımıza yüz yirmi sekiz oy farkla geçerek Denizli Dokumacılar Odası başkanlığına seçildik. Üç buçuk yıldır da Dokumacılar Odası başkanı olarak görevimize devam ediyoruz. Severek yapıyorum. Hem kendi işimi, mesleğimi hem de başkanlığı, yani başkanlık derken biz başkanlığı bir sosyal görev, toplum S T K görevi olarak görüyoruz. Yani topluma hizmet etmek bizim için en önemli şey. Yani her zaman da e, Tolstoy'un bir sözü vardır. Acı hissediyorsan canlısın, başkalarının acısını hissediyorsan insansın. Biz bunu da odamızın girişine yazdık. Bizim prensibimiz budur. Bu prensiple e, devam ediyoruz görevimize. Hem işimize devam ediyoruz hem görevimize devam ediyoruz. İş hayatımızda bırakmak yok. Çünkü iktisaden özgürlüğü olmayanın siyaseten özgürlüğü olmazmış. Hem ekonomimiz, iş hayatımızda aynı şekilde. O da olarak da bizim e, yapılan, bize verilen görev neyse en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Üyelerimizin faydaları için, üyelerimizi hizmet için ben, yönetimim, denetim, arkadaşlarımla birlikte güzel bir ekip kurduk. Genç bir ekip kurduk. Yani ekibimizin en yaşlısı benim. <laughs> otuzlu kırklı yaşlarda arkadaşlarımız var. Genç, hayat dolu insanlar. Tabii genç derken büyüklerimizle saygımız sonsuz. Onlara saygı çerçevesinde tecrübelerinden faydalanarak e, yolumuza devam ettik. Üyelerimizle çok güzel bir diyalog kurduk. Üyelerimize aradık, sorduk, ziyaret ettik. Yani bizden önceki e, dönemlerde Ee, yani hiçbir zaman bizden önceki dönemlerdeki gibi seçime on beş gün kala, üç hafta kala, bir ay kala elimize bir hediye alıp üye ziyareti yapmadık. Yapmayız da. Biz üyelerimize göreve geldiğimiz günden beri her zaman aradık, sorduk, ziyarette bulunduk. Sorunları, problemleri neyse çözmeye çalıştık. Ee, üyelerimizin e, kredi işlerinde, kredi konularında yardımcı olduk. Bilfiil ilgilendik. Maliye ile, belediye ile ilgili bir sorunları, bir problemleri olduğu zaman yardımcı olduk, çözmeye çalıştık. Ee, çevremizle, etrafımızla. Onların hizmeti için faydalı ne varsa yaptık. Zaten odalar bu amaçla kurulmuş. Yani beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanunda, yani odanın görevi tanımında odanın ve oda başkanının üyelerinin hak ve menfaatlerini koru-, korumak için kurulmuş e, topluluktur. Yani odalar bunun için görev yapar. Ay yıllık bir belirli bir cüzi bir aidat oluyor. Asgari ücretin onda biri oranında. Onu da devletimiz her yıl belirliyor. O aidatlardan da odamızın gerekli masrafları, şeyleri karşılanıyor. Yani giderleri. Ama hep dedim, biz hiçbir zaman e, odaya bir gelir kaynağı, bir e, gelir kapısı olarak bakmadık. Bu bizim için bir e, S T K görevidir. Bir severek yaptığımız bir iştir. Yani bir üyemin bir işini yapıp da ben onun o mutluluğunu görüyorsam gözlerinden, teşekkür olarak bize olan geri dönüşümden, bu beni çok mutlu eder. Yani böyle zaman zaman güzel şeyler de yaşadık. Bir gün akşam böyle on on buçuk gibi bir tane üyem aradı. Bir işi vardı onun. Böyle yardımcı olduk, çözdük. Varol dedi, otuz yıllık bu odanın üyesiyim. İlk kez bir işe yaradığını gördüm dedi. Ne demek abi dedim ya. Bu bana yeter. Yani bir işi vardı, çözdük. Tabii ki. Gerçekti. Şimdi bizim e, en önemli, en büyük projemiz sanayi sitesi. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bir e, kooperatif kurup bu iş yeri sıkıntısını çözmek istiyoruz. Yani en büyük hedefim bu. Ben bir eser bırakmak istiyorum. Yani Varol İnci geldi, işte ne kadar Allah nasip ederse bir dönem, iki dönem, üç dönem, beş dönem hiç önemli değil. Şu kadar süre görev yaptı. Yani burayı bu topluma kazandırdı dediler mi bana yeter. Eser bırakmak bu en büyük hedefimiz de sanayi sitesi. Çünkü Denizli'de iş yerleri çok e, az. Yani az derken talebi karşılamıyor. Karşılamadığı için de kira fiyatları çok yükseldi. Özellikle geçen e, birkaç yıl içerisinde yüzde yüz elliye yakın kiralarda artış oldu ve birçok üyem yerini değiştirmek zorunda kaldı. Bakın bizim tekstilde yer değiştirmek çok sıkıntılıdır. Yani bir dokuma makinesini bir yerden bir yere taşımak yani çok zor. Bir büküm makinesini bir yerden bir yere taşımak çok zor. E şimdi bu sefer e, dükkan sahibiyle de anlaşamadığı zaman çok büyük sıkıntı oluyor. Yani bizim e, bu konuda devlet büyüklerimizden de ricamız e, bir sanayi sitesi e, kurma durumumuzda Devlet olarak gerekli destek, gerekli yardımları biz almak istiyoruz. İnşallah o konuda hiç şüphemiz yok. Yani en büyük e, hedefim, hayalim sanayi sitesi yapmak. Çünkü neden? En çok benim üyelerim hak ediyor bunu. En çok benim üyelerimin ihtiyacı var. Dokumacılar Odası üyelerinin. Yani şöyle, Dokumacılar Odası derken biz sadece dokumacı yok. Bizim uzun ismimiz Denizli Dokumacılar Tekstil Malzemeleri İmal ve Satıcılığı Odası. Yani bizim e, bizim tekstildeki bizim üyelerimizin makineleri geniş yer istiyor. Büyük yer istiyor, geniş yer istiyor, bir sanayi alanı istiyor. E, tabii e, bundan dolayı yere en çok ihtiyacı olan biziz. Biz de bu konuda gerekli adım atmak istiyoruz. Yani en azından kiraya ödeyeceğimiz parayı bir sanayi sitesi, bir dükkan yapsak dükkanımızın borcunu ödeyelim. Neden? üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra yer kendimizin olur. Kendimize ait bir yerimiz olur yani. Ee, en çok ihtiyacı olan bizim üyelerimiz. Ee, bu konuda inşallah e, gerekli adımları atmak istiyoruz. Ha, bunun yanında biz oda olarak neler yaptık üç buçuk yıl içerisinde? Ee, ilk göreve geldiğimizde bir kimlik kartı bastırdık üyelerimize. Oda üyesi olduğuna dair. Ee, bu kimlik kartı neden? İleride yapacağımız anlaşmalarda üyelerimiz e, o kimlik kartını göstererek direkt e, faydalansın diye. E, ikinci olarak hastanelerle anlaşma yaptık biz. Özel hastanelerle. Bir hastane hariç Denizli'deki bütün özel hastanelerle, polikliniklerle indirim anlaşması yaptık. Bu bizim dönemimizde oldu. Bundan önceki dönemlerde böyle bir şey yoktu ve bu hastaneler e, yapılalı bayağı bir oldu. Yaklaşık yirmi yıldır, on beş yıldır bu hastaneler var. Ama biz göreve geldikten sonra oda olarak indirim anlaşması yaptık. yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlere varan indirim anlaşması yaptık ve bu konuda üyelerimizden çok güzel geri dönüşümler aldık. Ee, zaman zaman böyle hani tabii meblağ çok bir şey olmasa da e, bir fayda faydadır. Yani bugün bir ekmek parası kalsa bir faydadır yani. on lira dahi, on iki lira dahi bir indirim olsa gider onunla e, evine bir ekmek götürür. Bunu düstur edindik kendimize. E, hastanelerin dışında eğitim kurumlarıyla anlaşma yaptık. Sağlık, e, yani eğitim kurumları dershanelerle, özel dershanelerle, sonra kreşlerle anlaşma yaptık, indirim anlaşmaları. Ondan sonra e, düğün salonlarıyla anlaşma yaptık. E, her yaz geldi mi düğün oluyor. E, bu düğünler e, gençlere bir hizmet, bir fayda göstersin diye. Ondan sonracığıma e, Restoranlarla indirim anlaşması yaptık. Denizli'nin böyle saygın, temiz, elit restoranlarıyla. Sonra e, faizsiz e, sistemler var böyle e, ev, araba, iş yeri almak isteyenlerin. Bu kurumlarla en son yeni indirim anlaşması yaptık. E, yani bu konularda çok güzel geri dönüşümler aldık üyelerimizden. Yani ya bunlar bize ayrı bir mutluluk verdi. Öne, özellikle de e, farkındalık yaratmak. Hem e, cebine dokunmak hem farkındalık yaratmak. Yani hiç unutmuyorum, böyle durumu çok iyi olan bir üye bir hastanede sıraya girdim abi diyor. Herkes ödüyor acilde. Sıra bana geldi diyor. Bir düşündüm diyor, ya bizim odanın burayla anlaşması var dedim. Ben Dokumacılar Odası üyesiyim dedim. Kartımı gösterdim. Direkt yirmi lira düştüler diyor. O zaman iki yüz liraymışmış muayene ücreti. Nasıl mutlu olmuş biliyor musunuz? Yani başkanım diyor ertesi gün ben diyor hastaneye gittim. Hem de indirim yaptılar bana diyor. Bir mutlu oldum diyor. Dedim ne güzel bak. Yani bu aidiyeti sağlamak. Yani odanın üyesisin. Sen bizim üyesisin, sen bu odaya aitsin. Biz de senin başkan, yönetim, denetim, personel olarak yanındayız. Benim üyem yanında bir başkanı olduğunu ve o dokumacılar odası olduğunu bilerek e, iş hayatına devam ediyor. Bu da bize çok bir mutluluk veriyor yani. Önümüzdeki dönemde de bu anlaşmalara hız kesmeden devam edeceğiz inşallah. Tabii Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki dönemde de adayım. Üyelerimize ve seçmenlerimize her zaman e, şunu söylemek isterim. Bizim yanımızda olsunlar. Bize sağ olsunlar destek verdiler. Bize olan desteklerini hiçbir zaman bırakmadılar. Biz de onların güvenlerine karşı hiçbir zaman e, onları bir mahcup etmedik. Desteklerini bekliyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde de yeni projelerle e, oda olarak Denizli'nin en faal, en işlek, en çalışkan odası olarak ben, yönetimim ve personelimle birlikte canı gönülden hizmet etmek için her şekilde hazırız. Desteklerini bekliyoruz inşallah. Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkürler.